Merhaba değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Kötü bir sezon geçiren Beşiktaş'ta, Futbol Genel Koordinatörü Samet Aybaba'nın raporu doğrultusunda kadro dışı bırakılan Valentin Rosier'e talip çıktığı iddia edildi. Ocak ayında, takımdan ayrılması beklenilen tecrübeli sağ bek için, takas teklifinin yapılacağı belirtildi. Siyah beyazlıların kadroda düşünmediği tecrübeli futbolcuya, Fransız ekibi Nice, talip oldu. Fransız basınında yer alan habere göre, teknik direktör Francesco Farioli yönetimindeki Nice'in Valentin Rosier'in durumunu yakından takip ettiği yazıldı. Fransa Lig 1'de şampiyonluk mücadelesi veren Nice'in Rosier'i transfer etmek için takas planı uygulayacağı belirtildi. Fransız kulübünün, Valentin Rosier'e karşılık Youcef Atal'ı önereceği vurgulandı. Valentin Rosier bu sezon 21 maçta siyah beyazlı formayı giyerken, 27 yaşındaki sağ bek bu süreçte 2 asist üretti. Sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek Rosier'in güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Kara Kartal, 2020-21 ve 2021-22 sezonlarında kiraladığı Fransız sağ bekin bonservisini, geçtiğimiz sezon başında, 4 milyon 800 bin euro karşılığında almıştı. Şampiyonluk yarışından büyük ölçüde kopan siyah beyazlılarda, Alanyaspor ve Hatayspor ile oynanacak iki karşılaşma, teknik direktör Rıza Çalımbay'ın geleceğini belirleyecek. Yabancı teknik direktör arayışlarını sürdüren yeni yönetimin, kongre sürecinde, kısa süreliğine göreve gelen teknik adam Rıza Çalımbay'a iki maç kredi verdiği ortaya çıktı. Bu duruma göre, futbol şubesi sorumlusu Feyyaz Uçar ile futbol takımları genel koordinatörü Samet Aybaba, Alanyaspor ve Hatayspor karşılaşmaları sonrasında, başarılı hoca Çalımbay'la bir araya gelecek. Maçların kazanılması halinde deneyimli çalıştırıcı görevinin başında kalacak. Aksi durumda, Rıza Çalımbay'la yolların ayrılacağı ileri sürüldü. Yönetim, Rıza Çalımbay'la devam etmeme kararı alınması halinde, yabancı teknik direktör arayışlarına hız verecek. Yeni teknik direktörün, Başkan Hasan Arat ve yönetim kurulu üyelerinin tercihiyle belirleneceği aktarıldı. Yeni yönetimin, Rıza Çalımbay'ın sözleşmesini, 15 gün içinde tek taraflı olarak feshetme hakkı bulunuyor. Buna göre 3 Aralık'ta göreve seçilen yeni yönetimin fesih süresi bugün dolacak. Ancak yönetim, Çalımbay'la tek taraflı fesih düşünmüyor. Bu nedenle mevcut sözleşme gereği, deneyimli teknik adamın sözleşmesi, otomatik olarak Haziran 2024'e kadar uzayacak. Sözleşmede tazminat maddesi bulunmuyor. Beşiktaş Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk, önceki gün gerçekleşen olağan toplantıda yaptığı konuşmada, Çalımbay'ın 1,5 yıl görevde kalması gerektiğini ifade etmişti. Ancak Başkan Hasan Arat, Yamantürk'ün bu sözlerine herhangi bir yorum getirmedi. Bu durumun Çalımbay'ı üzdüğü ve şaşırttığı belirtildi. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.